Yeraltının kraliçesi Ereshkigal, Sümer mitolojisinin en karanlık tanrıçası. Sonsuz karanlığın içinde yankılanan adımları duyuyor musunuz? Işığın ulaşamadığı, zamanın unuttuğu bir yerde. Gökyüzü, tanrılarının bile korkarak baktığı bir tahtta tek başına hüküm süren bir tanrıça oturuyor. Onun adı Ereshkigal. Sümer mitolojisinin en gizemli ve karanlık figürü. Bu video, yalnızlığın, gücün, ölümün ve sonsuz sessizliğin tanrıçası Ereshkigal'in etkileyici hikayesine bir yolculuk olacak. Hazırsanız yeraltı dünyasının kapıları aralanıyor. Ereshkigal kimdir? Sessizliğin tanrıçası. Sümer mitolojisinde tanrılar genellikle gökyüzü, yeryüzü, su ya da gök cisimleriyle ilişkilendirilirken Ereshkigal karanlığı ve ölüm ötesi dünyayı simgeler. Adı büyük toprak ya da büyük yer anlamına gelir. Ancak bu toprak canlılara hayat veren bereketli bir toprak değildir. Bu ölülerin konakladığı, gölgelerin sessizce dolaştığı yeraltı dünyasıdır. Ereshkigal, yeraltı dünyası olan Kur'un mutlak hükümdarıdır. Burası bir kez girenin geri dönemediği, zamanın durduğu, ışığın kaybolduğu bir alemdir. Ereshkigal bu dünyanın yalnız kraliçesidir. Ne güneş tanrısı Utu ne de ay tanrısı Nanna onun dünyasına hükmedemez. Onun egemenliği ölüm kadar kesindir. Yer altına sürgün karanlıkla başlayan hüküm. Peki Ereshkigal bu karanlık dünyaya nasıl geldi? Bazı anlatılara göre Ereshkigal başta gökyüzü tanrıları arasındaydı. Fakat gökyüzü, yeryüzü ve yeraltı arasında bir denge kurulmalıydı. Ve bu denge için bir tanrıçanın karanlık aleme inmesi gerekiyordu. Bazı versiyonlarda Kur adında bir ejderha ya da iblis onu yer altına sürükler. Diğerlerine göre ise bu onun seçimi değil, kaderiydi.
Ama sebebi ne olursa olsun Ereshkigal bir kez Kur'a indiğinde geri dönmedi ve orada kaderin en ağır yükünü omuzlarına aldı. Ölümün efendisi oldu. Etrafı yedi kapılı duvarlarla çevrili sarayında yalnız ama kudretli bir tanrıçaya dönüştü. Onun dünyasında ne sevgi vardı ne de umut. Sadece son vardı ve sessizlik. Nergal ve Ereshkigal güç, aşk ve tehdit arasında bir ilişki. Ereşkigal'in en dikkat çeken öyküsü, savaş tanrısı Nergal ile yaşadığı olaydır. Bir gün gökyüzü tanrıları Ereşkigal'e bir haberci göndermek ister. Ancak Ereşkigal'in dünyasına girmek, ölümü göze almak demektir. Bu görev savaşçı tanrı Nergal'e verilir. Nergal yer altına iner. Yedi kapıdan geçerek Ereşkigal'in tahtına ulaşır. Ereshkigal onun varlığından etkilenir. Güçlü, korkusuz ve tanrılar arasında eşi benzeri olmayan bir figürdür bu. Yedi gece boyunca birlikte kalırlar. Ama Nergal yedinci günün sonunda yeryüzüne döner. Ereshkigal öfkeden kudurur. Onun kaçmasına izin vermeyecektir. Tanrılara Nergal'in geri dönmesini emreder. Ve Nergal geri döner. Ama bu kez silahlıdır. Yeraltının kapılarını kırar, bekçileri devirir, Ereşkigal'in huzuruna kadar ilerler. Ereshkigal gözyaşları içinde ona şöyle der: "Beni öldürme, seninle evleneyim, gel birlikte hüküm sürelim." Bu noktadan sonra Ereshkigal ve Nergal birlikte yeraltını yönetirler. Nergal onunla birlikte karanlığın kralı olur. Bu birliktelik ölüm ve gücün evliliğidir. Aşk değil, dengeyle kurulmuştur. Korkuyla yoğrulmuştur. İnanna'nın yeraltı yolculuğu, kız kardeşler arasında ölümcül karşılaşma. Sümer mitolojisinin en dramatik anlatılarından biri, aşk ve bereket tanrıçası Inanna ile Ereshkigal arasındadır.
Bazı versiyonlarda ikisi kız kardeştir. Inanna yer altına inmek ister. Belki ölü sevgilisinin ardından, belki de daha büyük bir kudret kazanmak için. Yedi kapıdan geçerken Inanna her kapıda bir gücünü, bir simgesini bırakır. Tahtını, tacını, zinetlerini. En sonunda çıplak ve savunmasız bir halde Ereshkigal'in huzuruna çıkar. Ereshkigal onu öldürür. Bu sadece fiziksel bir ölüm değildir. Bu benliğin parçalanması, egonun yok oluşudur. Ama Inanna dirilir. Gökyüzü tanrıları onu geri getirir, ölümden döner. Bu mit doğanın döngüsünü simgeler. Kış ve bahar, ölüm ve yeniden doğuş. Ereshkigal burada yalnızca bir düşman değildir. O, kaçınılmaz sona işaret eder. Inanna ise yenilenmeyi temsil eder ki, Ereshkigal'in sembolizmi. Korkudan güce, yalnızlıktan evrenselliğe. Ereshkigal'in gücü fiziksel yıkımdan çok ruhsal dönüşümdedir. O, hayatın sona erdiği noktada başlar. O bir yargıç, bir ana, bir koruyucu ve aynı zamanda yıkıcıdır. Mitolojideki en eski karanlık tanrıça arketiplerinden biridir. Korkulan ama aynı zamanda saygı duyulan bir figürdür. Modern yorumlara göre Ereshkigal, içsel karanlığımızı, bastırdığımız duyguları, acıyı ve yeniden doğmak için geçmemiz gereken ölümü temsil eder. O sadece ölümün tanrıçası değil, aynı zamanda içsel dönüşümün, yeniden başlama gücünün sembolüdür. Ereshkigal, onun diyarı sessizdir. Ama o sessizlikte evrenin en büyük sırrı gizlidir. Her son bir başlangıçtır. Ölümün bile bir tanrıçası varsa hayat hiç bu kadar değerli olmamış demektir. Sümer mitolojisinin karanlık kraliçesi Ereshkigal'i tanıdık. Şimdi sıra sizde. Bu tanrıçanın sizi en çok etkileyen yönü neydi? Yorumlara yazın. Ve eğer mitolojinin derinliklerine inmeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Çünkü daha anlatacak çok hikayemiz var.